Annem hazırız. Buyur anneciğim.
Erecepli Hacı Baba'nın kızı Güssün Nizam. Yörüklerinden, Erecepli Yörüklerinden Hacı Baba'nın kızı Güssün Nizam. Beyimin adı Nizam, tabi onun soyunu söyleyeyim. Yörükçülük eski tabi böyle aynı çadırın altında en aşağı on beş kişi yaşardı. Ya şeyler, çor çocuklar olurlardı. Babalarımız, analarımız, yengelerimiz, abilerimiz, müsevirimiz de gelirdi. Yörüğün hiçbir zaman müseviri eksik olmazdı. Dağda kalan, taşta kalan, malı yiten, onlar gelirdi. Büyüklerimize gelirlerdi. Ufak nerede büyük adamlar varsa ona müsevir olurlardı. Tabi o zaman şeyler, mallarımız çoğudu. Davar sürüsünle, deve sürüsünle, koyun sürüsünle, malcı. Öyle birer ikişer, birer perik değildi. En aşağı bir adamın önünde üç dört yüz davar olurdu. Ondan çobanlar giderdi. Kadınlar da evde. Akşama kadar deveden gelen yer yemeğini, davardan gelen yerde yemeğini, hepsi toplanıp bir şey yiyemezlerdi. Hepsi ayrı ayrı. Hepsi ayrı geliyor. Yaylamız Anamas. Anamas'a çıkardık. Akşehir, Ilgın, Beyşehir'i, Karaağaç, o hütüklerde bir cecik bir Cavur Gölü'ne gittik. Onlar da güz, güzlerdik. Güzle yurdumuz. Yazlık yurdumuz Anamas'ıydı. Güzde yurdumuz da Kaşaklı'ydı. Akşehir'de oturduk. O dağ, dağında, Akşehir Dağı'nda. Şeylerinde. Oradan yaz gelse de göçsek, güz gelse de seyle insek. Böyle havaslanırdık.
Ee, Ramazan günlerinde ne yapardınız geçmişte?
Ramazan günlerde büyüklerimiz daima her şeylerde birer dua okudurdu. Duasını yapardı hep toplumda. İnşallah büyüklerimiz şimdi gençlerimize gene sürdürüyor onu. Dua yapardı. Ramazan'a, bayramına, namazına gitti mi büyüklerimiz sabahla kalktığında yemeklerini hazırlardı. Koyun kestiyse de, kuzu kestiyse de, davar kestiyse de onları pişirirdi. Namazdan çıkanları çağırır, herkes evine grup grup çağırır, çağırır, yemekler giderdi. Gençler de şöyle yapardı. Tabii e, gel, geldiğinde büyüklerimizi bayramladı mı çellik oynarlardı. Ondan kerim şey gıncırak olurdu yaylada giderse o denk gelirse ona binerlerdi. Çoğunla da çellik oynarlardı. Kış geldiğinde şey yüzsük oynarlardı. Ondan geri öyle şeyler olanlar tabii İş yaparlardı işler.
Annem bu çellik oyunundan biraz bize bahseder misin? Çellik oyunu ne?
Bak, çelik ne oynar, ne edersin? Bir iki kişi <laughs> orada durar eder. Hangini şey yaparsın? Çelik çomak attın mı? Tabii onu şey edersin. Biz kız çocuğuduk ama biz de oynardık. Kızgın taş oynardık. Evvel ne, ne bileyim çocuk çocuk ancak erkek hep oynardık. Böyle bir e, birbirimizden çekinme, bacı kardeş gibi hepimiz de ederdik. Bir kızgın taş oynasak ortaya ederdik, ateşi yakardık, içine kızgın taşı, taş çabalar kızdırırdık. Onu çabıdıla attık mı, bir bıyık ettik mi herkes oraya yığılırdı. Şeye kadar oynardı.
Peki bugünkü Ramazanlarla geçmişi kıyasladığınızda bazen eski Ramazan günlerine özlem duyuyor musunuz? Neden?
Valla özlemi şöyle duyuyorum. Tabii evvellik çıkıldı mı büyük küçük hep ziyaret olurdu. Gidilirdi. Ee, şimdi, şimdi gene aynı yapılıyor da tabii azıcık bir şey var. Ha, az, gene sağ olsunlar hani gidiliyor büyük küçük gene gez, gidiliyor.
Ee, geçmişte yaşadığınız o komşuluk ilişkilerini bugün büyük şehirlere gittiğinizde, şehire indiğinizde e, yaşayabiliyor musunuz?
Canım yaşayız o zaman eskiden büyüklerimiz giderdi. Bizim gibi ufak çocuklar nerede olacaklar pazara? Giderdi. Şimdi şöyle hani, tabii geldiğinde pazara gittikte ne götürecek? Yörük malına ne geçecek? Ekip dikip zepse götürmeyecek. İlla peynir, süt, yoğurt ne şeyse onu götürecek. Oradan da tabii ne şey derse alacağı şeysini derdi. E, dövelerimiz zerreyi çok alırdı. Ondan gerim yiyeceğini, kışlık yiyeceklerini alırdı. Birer ikişer döve yükü ona kış yiyeceklerini alırdık. Onu da eder.
Peki çarşıya gidenlerin döneceği saatte neler beklerdin mesela?
Neler beklerdik? Yolu beklerdik. Bize yolbacı verecek diye. <laughs>
Yolbacı dediğiniz neydi?
Şeker. Ondan gerim ne ederse işte ne ederlerse şey, büyüklerimiz şeker verecekti. Yol bacısı derdik. Ederdik, yollara durardık. Çocuklar sıralandık. Hele bu bayramdan gelirken gayrı bayrama gittiler mi beklerdik. Onlar, onlar da e, biliyor tabii büyüklerimiz e, biliyor küçükler çocuklar şeker isteyeceğini. Gayrı Allah'dı torba. E, şey olanlar koluna geçirirdi. Öyle şey şekerler vardı. Bilezik gibi koluna geçirirlerdi, kolumuza geçirirlerdi. Ona sevincimizden ölürdük.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Şey, şekerler.
Çok teşekkür ederim. Sağ ol annem.
Sağ olun Allah.